Evet arkadaşlar, bu videonun bir kısmı şey işte anladınız siz, kesildi. Kesilmesinin nedenini sorarsanız biraz yani hastayım. Hasta olduğumdan dolayı da hapşırıyorum. Yani hapşırıyorum derken aynen yapıyorum burnumdan. Videoyu da hınkıramayacağım için de mecburen böyle bir ses çıkmak zorunda kaldı. O elimden geldiği kadar bir kısmını kırptım. Önemli kısımları bıraktım. Videoda hızlandırılmış olduğu için neden bu kadar hızlı benimki, neden bu kadar hızlı değil diye sorarsanız bu nedenden dolayı videonun başına bunu koyacağım. Videonun sonuna da introyu koyacağım. Onu tekrardan söyleyeyim. Böyle. Tamam. Bay bay. Pet modu. Bu şey süper kahramanlar modu. Bu elektrik kan modu. Bunlar süper hero modu. Bunlarla aynı işte, anladınız siz. Şu an biz süpermeniz. Bakalım. İsterseniz bakın. Biz bir süpermeniz. Yippee. Eşyaları falan da bakıyorum. Yani YouTube kanalımın ismini vermeyeceğim. Ama en sonuna introsunu koyayım mı koymayayım mı bilmiyorum. Koyarım. İstediğimi yaparım. Ay canım yandı. Bak bunu ayarlamamışlar ama. Buna küstüm. Dur. Çok hızlıyız biliyor musunuz? Yani survival'dayım şu an. Cloud pet falan yok yanımda. Bakın envantere. Bir de aşağı inince flash olacağız. Ama ilk önce size ben Ender Gun'ımı göstereceğim arkadaşlar. Ne olursa olsun. Çat çat çat. Ondan düştük. Ateş etmeye çalıştım herhalde. Ender Pearl lazım ateş etmek için. Onun Enderman'lerden düştüğünü biliyorsunuzdur. Bu MCP'de düşmüyor. Ben modla oynadığım için bunu bir Crazy Craft'a dönüştürmeye çalıştım. Aşırı uğraştım onun için biliyor musunuz? Ne kadar söylesem az kalır yani uğraştıklarımın yanında. Hangi birimi kullansam o kadar az kalır yani, öyle söyleyeyim. Biz nereye düştük onu bulacağız bir de daha. Oh, bizim çok işimiz var. Neresi olabilir ki? Flashlar, Hulklar, Hulklar, Süpermenler. İnşallah Süpermen gitmemiştir. Burada Dark Hulk diyor. Değişmiş mi o? Bilmiyordum vallahi, öyle gözüktüğünü bilmiyordum. Daha farklı biliyordum ben. Hemen. Ha, Süpermen hiç yok. Flash tamam ama Hulk yok. Bakın arkadaşlar, Flash'ken cit. Jump. Jump. Yani bunu elle vursanız tek atarsanız o kadar güçlüsünüz. Yani ben size öyle söyleyeyim. Bakalım neredeymiş. Burada bir hayvan var. Ben hayvan gördüm sanmıştım. Ve arkamızdan partiküller çıkıyor. Hemen bir düz bir alan bulalım. Hiçbir sıkıntı bulunmamakta. Suyun üzerinde de gidebiliyoruz. Keşke etrafta bir yerde su var. Var mı? Olması lazım orada. Şurada kır. Tabii her şey normalden daha hızlı yaptığı için herhalde buradan biraz zor çıkacağım.
Ve dur, shift'e basmışım, çok iyi yapmışım. Arkadaşlar bakın şimdi hemen option. Görüş açımızı hemen değiştirelim. Hop. Arkamızdan bir particle veriliyor. Suyun içine girince böyle. Suyun içinde koşma yapınca geçenlerde olmuştu. Acaba onu suyun dışında mı yapıyorduk? Bende bug olmuş herhalde arkadaşlar. Oh, çok hızlı. Bakın arkadaşlar. Hızlı. Arkadaşlar yanında gördüğümüz şu artı göz işaretine normal yürümüş gibi gösteriyoruz ama her şey yavaşlıyor. Bunu online bir webde denemenizi tavsiye etmem. Yani arkadaşlarınızla oynarken falan. Ama onu illa basılı tutmanız gerekiyor. Öbür türlü olmuyor. Bakın modların eklediği bir şey var. Böyle bir şey içini gösteriyor. Bir sürü şey var. Evet, o kadar fazla mod var ki kasıyor oyun. Ben sizin bunların 5 milyonda birini gösteriyormuş gibi geliyor size. O kadar diyorum. Bakın hepsi sınırsız yani <laughs> bir saniye. Durmadan ama bir saniye hop. Of. Aynen. Bazı oyun silahlar var. Her şeyi <laughs> yukarı kaldırıyor, aşağı indiriyor. Yukarı kaldırıyor, aşağı indiriyor. Hop. Hop da kendini hop derin. Acaba önden nasıl gözüküyoruz merak ettim. Option'dan tam olarak şöyle al. Hatta böyle gideceğim. Arkamı yani önümde görmüş olayım. Yuppi. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Hop. Ben böyle hiç kontrol edemem biliyorsunuz bunu. Bakın. Becerdim 2 saniyede. Oyunu hallettim yani o derece. Ne yaptım ben? Flash'ın hikayesini biliyorsunuz değil mi? Ben biliyorum. Yani tutkunuyum denebilir. Seviyorum. Çok güzel bir dizi. Uyarlamışlar. Bence. Şimdi Flash'a bir şey denmez bence yani. Flash'ları dünyanın en hızlı koşan insanı. Hatta onu öyle yapan bir tane adam var. Onun bir tane tanıdığı. Yani akrabası değil. Bir başka bir bilim adamı. Flash'ı bulup süper insanlar yaratmak istiyor. Bu adam onu yaratan adam. Yani onu Flash gibi yapan adam. Bunun olmasını istemiyor. Hemen. <laughs> Normalde önce çok farklı geliyor. Ve arabalar hiçbir zaman kırılmıyor arkadaşlar. Onu da biliyor musunuz? <laughs> Bir dakika bunun öyle... Bilmiyorum açıkçası neye benzeyip ne olup ne olamayacağını gerçekten bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu her türlü her şeye tek atıyor. Yani çok güçlü bir şey. Vur. Denk getirebilmek mesela. Çünkü tek atacağını bilirsiniz. Diyelim şey yeni geldi bu da ya. Çok iğrenç. Çok iğrendim ben de bunu. Vur şunu da. Aa bu ölmedi, tek yemedi. İki kere de falan gider herhalde. Öyle değil mi? Dur vuramadık. Aa 3. Doğru, tavuğun çok az canı var ve ben şey değil arkadaşlar. Pardon. Çok yanlış girdim hop buradan flash değilim ben şu an. Hani bana böyle bir koyun. Buna da böyle bir koyun. Hiçbir şey hiç olmuyor sana.
Ben normal koşuyorum şu an. Bakın. İleri gidiş tuşuna basın. Hop. Böyle gidiyorum. Hemen şurada bir tower vardı değil mi? Şuralarda neredeydi o? Hemen onu da bulalım. Videomuzu sonlandıracağız zaten. Bakın niçin yapmışlardır. Bunu da kesin şunun için yapmışlardır. Partiküller de yavaş gidiyor. Bak o da çok güzel olmuş. Yani yavaşlık vermiş. Yani oyun tamamen kendinden çıkmış bir hale gelmiş. Evet, çok saçma şu an. Bir saattir susuyorum. <laughs> Ne dediğini bilmiyorum. Çok uzun bir video Allah. Bir de introları koyacağım. Kendi intromu da koyacağım. Bir de üstüne üstelik. Aa, kendi intromu silmiştim. Doğru, tamam. Kendi intromu koyarım başa. Sonra koymam o zaman. İsterseniz en başta görürsünüz, isterseniz en sonda görürsünüz. Siz seçersiniz. Ve bunlar kendiliğinden ışık yapıyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Şuraya bakın. Tıklayabilirsem çok güzel olacak. Tıklayalım. Aç. Açılmıyor mu? Dekorasyon arkadaşlar. Bunların hepsi dekorasyon. Durun hemen. Vay be. Düşüyormuş. Bilmiyordum. Öyle kırılabildiğini bilmiyordum açıkçası. Şu an oyun lagda olduğunu fark ettiniz mi? Şu an 99'dan fazla elimde furnace türünden var şundan. Etrafa <laughs> doldurayım diyeceğim. Oyun çökecek. Hiç kaşınmayacağım ben. Evet, şu görüntü çok çok hoşuma gidiyor. Yani bunu kırayım bir. Acaba bunda bir lag oluşta artı 99 droplet mı açıldı ki? Bilmiyorum. Aslında bu elimdeki çekiçte torun çekici. Bir vuruyorsunuz arkadaşlar. Torla vurursanız yıldırım çekiyor diye biliyorum. Hakikaten mi? Videonun sonunda bunu da mı yapacaktın? Oh pardon, gerçekten çok pardon. Şart diyorum. Olmuyor yine de boş verin arkadaşlar. Sizin için her şey oldu. Arkadaşlar bir dakika ya. Ne oluyor? Sen kim köpek oğlum? Ne bana vuruyor şu an? Ölü zombi beni öldürüyor şu an. Kaç. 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 Hemen. Option. Difficulty 0 al. Oyun lagda kaldı. Zombi ölüyken beni dövdü. İnanabiliyor musunuz? Hemen biz şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben döve döve nerelere etmiş. Ayıp ya. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Işığın yanında duralım biraz. Dur. Heh. Ben de neden hızlı gidemiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuzun ve ilk yani son videomuzun sonuna gelelim.
Bu videoda sizlerle birlikteydim arkadaşlar. Bir daha video çekmeyeceğim. Belki çekmem çok zor çekmem. Gözüküyor. Introyu videonun başına koyacağım. İsmini vermeyeceğim dedim. Vermeyeyim de. Siz zaten introdan göreceksiniz arkadaşlar. O konuda sıkıntı olmayacak. Çok güzel bir program yaptım. Nasıl söyleyeyim? Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Beğenmeyi, yorum atmayı ve büyük ihtimalle açıklamaya yazarım. Kanalına hiç yazmam. İyi seyirler dilerim. O kadar nokta koyarım. Son videom yazarım. Büyük The End yazarım. Arkadaşlar, YouTube kanalının adı Crazy Gaming. Onu da buradan söyleyeyim. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın ve bay bay.